Hikaye odaklı Aztek mitolojisinde geçen bir korku oyunu ve üstelik Türkçe dublajı kulakları uçuklatan Death Relives. Bu oyunu çoğunuz duymuştur ve oynamıştır fakat bilmeyenler için dört beş saatlik güzel bir hikayeli korku oyunu arıyorsanız sizi fazlasıyla tatmin edecek bir oyun. Oyunun hikayesine göre Adrian adlı bir karakteri yönetiyoruz ve annesinin gizemli bir şekilde ortadan kaybolmasıyla birlikte türlü aksiyon ve bulmacaların içerisinde buluyoruz kendimizi. Oyunda savaşmaktan çok hayatta kalmaya ve doğru zamanı bulup kaçmaya odaklanıyorsunuz. Aynı zamanda annenizi kurtarmak için Aztek tanrısının lanetini ortaya çıkartıyorsunuz. Oyunun atmosferi o kadar güçlü ki her adımda ensende birinin nefesini hissediyorsun. Karanlık koridorlarda yankılanan çığlıklar, fısıldayan sesler ve o tedirgin edici Aztek ezgileri resmen kalp atışlarınla yarışıyor. Aztek mitolojisinin sırlarını çözüp Aztek tanrısına karşı hayatta kal ve anneni bu gizemli evrende kurtarmaya çalış. Bu tarz oyunları kaçırmamak için de beni takip etmeyi unutma. Videoya da bir like atarsın.